Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün de sizinle Hayday oynuyoruz. Arkadaşlar ben bu videoyu daha önceden çekmiştim, editlemiştim, kapak fotoğrafı bile yapmıştım. Ama küçük bir sorun nedeniyle videonun bazı bir yerini bana dediler ki kötü olmuş. Ben de bunu taktım taktım, video paylaştığım gün video sildim. Ve ondan sonra arkadaşlar bazı işlerim oldu, ona göre çekemedim ve seviyem arkadaşlar kırk iki seviye oldu. Şimdi oyuna girip oynuyordum. Bir de gördüm ki Cadılar Bayramı etkinliği gelmiş. Ona göre oyuna yeniden girmek istiyorum. Yani sizinle bu etkinliği de inceleyeceğim ve oyunlarda oynayacağım arkadaşlar. Ee, öncelikle buraya böyle bir hanımefendi gelmiş. Satalım. Ee, arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bugünleri hem sizinle oyunun püf noktalarını öğreneceğiz, hem de oyunun yani e, e, buraya kadar gelmiş bir insan olarak size oyunu yani seviye atlatmanız için küçük küçük size tüyolar vereceğim arkadaşlar. O zaman başlayalım. Beni özlediniz mi arkadaşlar? Video çekmiyordum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir biçimde aparıyoruz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Okullar başladı. Dersler nasıl gidiyor? Okulların başlaması için sevindiniz mi? Yani okullar bir süredir açıldı yani. Ee, yani bunda problem yok. Ee, yani okulu seviyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlarınız, arkadaşlar, arkadaşlarınızla nasıl anlaşıyorsunuz? Yani bunları da belirtirseniz sevinirim. Oo, ambarım doldu. Arkadaşlar ambar dolduğunda buraya depoya artıra basıp bunlar tamam olunca böyle yapabiliyorsunuz. Ama maalesef ki benden beş tane çivili e, tahtam yok. Ben buna çivili tahta diyorum. Burada da aynı şekilde burada tahtam yok ve e, böyle küçük bir çivi. Neyse. E, ben kırk iki seviyeyim. Ay diyeceksiniz ki zorbalama bizi ama hani pardon. E, yani buradan size bu level'e kadar geldiğim, e, nasıl geldiğim, nasıl başardım onları size öğreteceğim. Arkadaşlar öncelikle seviye atlatmak için biliyorsunuz böyle bir şey yazılıyor. Yani benim bir sonraki seviyeye geçmek için on yedi bin sekiz yüz otuz dört e, yıldıza e, ihtiyacım var. Ona göre giriyorum arkadaşlar buraya. Burada en büyük e, bakalım bakalım en büyük yıldızı veren hangisi? Bu tabii ki de arkadaşlar. Bakalım. Hayır bu. E, buradan bunları tamamlıyoruz ve buna basıyoruz, gidiyoruz. Sonra bu yıldızlar burada birikiyor ve kazanıyoruz. Ve her şekilde yani bunlar falan da aldığımızda bize veriyor. Ee, burada arkadaşlar size demek istiyorum. Bol bol yem koyun arkadaşlar. Yani hayvanlarınızı yemleyin, ne bileyim bir şey yapın. Bir de arkadaşlar Yünü sade satmayın. Çünkü yünü sade sattığınızda yün o kadar da alınmıyor. Ama böyle bir şey yapıp kazak falan sattığınızda çok güzel satılıyor ve e, işlevsel oluyor ve e, olduğunuzda mor elbise yapın. Çünkü mor elbise çok lazım oluyor. Böyle bir e, pasta yeri açıldı bende arkadaşlar. Ta bundan ne kadar önce. Bu da yeni gelmiş. Cheesecake'ler yapın arkadaşlar. Çok güzel satılıyor. Dondurmalar yapın arkadaşlar. Dondurma da çok güzel satılıyor. Ay, şerbetim yok. Bakayım, yapabiliyoruz. Böyle dondurma yapacağız. Arkadaşlar ondan sonra böyle tatlılar yapın, turtalar. Ondan sonra böyle meyve suları yapın. Pe- sütü de sade satmayın. Satın da alınıyor. Yani arkadaşlar daha pahalıya peynir falan satabilirsiniz. Ya da peynirden çok güzel şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle size oyunun püf noktalarını geçiyorum <laughs> arkadaşlar. Ondan sonra bu kamışlardan yapın arkadaşlar. Ve elinize elmas geçtiği zaman arkadaşlar bunları büyütün. Yani çok güzel, çok işe yarıyor arkadaşlar. Ha, burada iki tane varmış. Yani çok güzel oluyor. Bu da arkadaşlar böyle bir... Aa, aa, bunlar arkadaşlar kesmeyin hemen. Burada böyle bir şey var. Bununla e, kimse gelip size can veriyor ve canınız çoğalıyor. Ondan sonra bundan yine bir meyve alabiliyorsunuz ama ondan sonra kesip yenisini almalısınız. Ee, yani böyle bir, bu da size püf noktası olsun. Ben bunu evvelceden bilmiyordum. Aa, soya fasulye seçtim. Neyse. Ee, bilmiyordum ve yeni kesip yenilerini alıyordum ve normalle param gidiyordu. Ee, neyse. Buradan arkadaşlar giriyorsunuz. Size detaylıca bir məlumat verdiğime inanıyorum. Giriyorsunuz arkadaşlar şuraya. Şurası her dönem yani otuz günden bir değişiyor. Şimdi burada günlük hedeflerimiz var. Bir kamyon siparişini hazırla. Ben hazırladım. on e, çiftlik hayvanını besle besledim. E, mısır ek, mısır da ektim. Ondan sonra arkadaşlar haftalık bir e, nasıl diyeyim görevler var. Mesela için otuz tane elma al. yirmi üç tane toplamışım kalacak. Koyun besle, besleyeceğim kırk beş tane. Ee, ondan sonra arkadaşlar hasat et, yani yapacağım. Ondan sonra arkadaşlar bunlar kilitli. Bunlar e, bir sonraki haftanın ürünleri. Sonra arkadaşlar buradan bize verdiği tavuk ayaklarıyla böyle gidiyoruz. Bize böyle şeyler veriyor. Böyle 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 arkadaşlar. Ee, çok güzel şeyler alabiliyoruz. Ee, ve bu bize verdiği bu şapkalarla arkadaşlar giriyoruz buraya. Böyle çok güzel şeyler var. Alıyoruz, istifade ediyoruz arkadaşlar.
Ve çok da güzel oluyor arkadaşlar. Yani bu her seviyeye uygun bir şey. Yani sadece benim seviyem için değil arkadaşlar yani. Ee, bunlar da arkadaşlar on dokuz güne gelen var, yirmi beş güne, yani geldikçe siz alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu yerleri büyütmek için bize böyle bir işaret kalemi, e, tokmak ve tapu lazım. Bunlar bu kadar olunca biz burayı büyütüp bir şey koyabiliriz. Ee, ondan sonra ne diyecektim arkadaşlar size? Sonra ay, e, hazır oldu. Bunu da satalım. Ondan sonra bakın arkadaşlar düzeldi ve ben bunları satıyorum. Hem para kazanıyorum hem de yıldız arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Ee, siz kaçıncı seviyesiniz ya? Hayday oynuyor musunuz? Arkadaşlar ben Hayday oynayınca hiç kim Hayday oynamıyordu. Ama herkes benden gördü. Ee, ve gördüler ki Hayday çok güzel bir oyun. Asla reklam falan değildir. Ee, çünkü arkadaşlar benim reklam yaptığımı sanıyorlar. Ama asla reklam yapmıyorum. Ee, yani arkadaşlar herkes benden gördü ve dedi ki bayıldı ya, bu nasıl bir oyundur. Neyse. Arkadaşlar bir de bunları buradan da alabiliyorsunuz. Ve buradan böyle yapıyorsunuz. Buradan geliyor ve ve yapıyorsunuz. Bana bundan lazım sanırım. Göre bir tane de bunlardan yapayım. Aa, bize küçük bir elmas da verdi. Ben de çok sevindim. Ee, şimdi arkadaşlar size daha güzel bir şey göstereceğim. Buradan hayvan alacağız. Aa, Aa ben bunun küçük mavisini almamışım mı? Çok sakar bir kişiyim ya. Aa, param yetmedi. Allah, fakir oldum. Onlar da yeniriz. Arkadaşlar böyle geliyorsunuz. Şimdi bakın on beş, on beş, on beş böyle bunlardan var. Bunlardan alıyorsunuz ve buraya veriyorsunuz. Bunlar size hiçbir şey vermiyor ama bunlar süt hayvanları. Yani çiftliğinizi güzelleştiriyor. İşte bunları aldık. Şimdi size başka bir şey gösteriyorum. Bura böyle açılıyor. Yani arkadaşlar seviyeler yanım, yadımda kalmadı. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bu insan bize böyle bir şey veriyor. Teşekkür ederim. Aa, bize küçük bir hediyesi de varmış. Çok mutlu oldum tatlım. Sen... Aa, tapu verdi. Ben tapuyu çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü tapu çok ama çok lazım oluyor. Şimdi bakkala gönderiyoruz arkadaşlar. Mesela bakkala geldi. Bizden bunu istiyor ve veriyoruz. Bir saat içinde arkadaşlar. E, bu tamam oluyor ve bize bunlardan veriyor. Burada meyveler varmış. Aa, bunlar ne ki?
Yok arkadaşlar, neden? Neden neden? Kaplumbağa neden? Sen almaya git. Ondan sonra sen ne istiyorsun? Bal kabağı. Bal kabağı var. Ekmek yok o kadar. Ona göre arkadaşlar böyle bir yardım. Yardım. Yardım ve yardım ne? Teşekkür ederim. Arkadaşlar bunlar da lazım. E, tamamlanıyor ve düzeliyor. Arkadaşlar oradan geldik. Şimdi böyle bir gazetemiz var. Gazeteye giriyoruz arkadaşlar. Böyle çeviriyoruz. Yani bu da oyunun bir püf noktası. Buradan arkadaşlar bize ne lazımsa gidip alıyoruz. Bir de size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Oo, benim Google hesabım yok. Yani istemiyorum da arkadaşlar. Neyse. Konu daha başka bir yerlere gidiyor. Neyse. Burada arkadaşlar yardım çağrısı istemiş. Aa, bana küçük bir hediye vermiş. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bakın burada böyle bir şey var. Eğer ben de olsaydı bunu verecektim. Bana sayılacaktı ama olmadığı için vermiyorum. Aa, yok mu? Ay çok üzüldüm arkadaşlar. Arkadaşlar geliyoruz buraya. Ee, bana asla o lazım değil. Size onu göstermek istiyorum da. Yok mu? Neden sormadım peki? Bunlar mı? Bu mu? Ne ya? Of ya arkadaşlar. Arkadaşlar e, son yardımcım oy maşallah. Takipçilerimi kendim arkadaşlar dedim. Çünkü oradan beni küçük bir rahatsız eden insanlar vardı ama o kadar da çok değillerdi. Ama gerçek takipçilerimi sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Tada! Arkadaşlar yani Hayday'ın büyüğü yani Grand Grand ne? Grand çiftlik. <laughs> Ay arkadaşlar konuşamadım. Ben buna Hayday'ın büyüğü diyorum nedense, tövbe tövbe. Arkadaşlar he, bu insan bize her gün böyle altı tane bir ürün satıyor. Yani arkadaşlar satmasın mı? Oradan da gidip her gün alabiliyorsunuz. Bu arkadaşlar arkadaşlar öncelikle e, size pulsuz e, bir e, nasıl diyeyim şey sunuyor. Ondan sonra arkadaşlar ben size böyle elmas sunuyor. Git uyu zıbar. <laughs> Zıbar yat arkadaşlar. <laughs> Arkadaşım zıbar yat. Aa. Ne? Depo. Getir değiştir satar. Hayır.
Ha. Şimdi ne yapayım? O işte. Geçiyoruz yani. Arkadaşlar bir şey bilmiyor, bir şey bildim yani. Bu insanlar da arkadaşlar size yardım ediyor ama yani böyle şeyler koyuyorlar tabii. Biz oyunda olmayınca yemler falan. Ama o yemler onların kendilerine gidiyor. Ee, yani bu da böyle bir şey. Küçük dipnot. Arkadaşlar siz Hayday oynamayı seviyor musunuz? Ben çok seviyorum ve Hayday oynamaya da bayılıyorum. Bence Hayday güzel bir oyun ve yani o kadar da popüler değil. Bence herkes çocukken bir Hayday oynamıştır. Ama yani çocuk olduğu için unutmuştur. Çünkü ben çocukken Hayday oynuyordum arkadaşlar. Hem de o kadar çok oynuyordum ki yani evdekiler beni Hayday'ın başından alamıyordu. Çünkü Hayday bağımlısıydım arkadaşlar. Ben Hayday, Hayday'ı çok severim ben Hayday. Neyse, saçmaladıktan sonra saçmalıyoruz. Ee, buradan da arkadaşlar e, dediğim gibi hayvanlar şeyini falan veriyoruz. Buradan yardım çağrısı da koyabiliriz. Olmazsa da buradan veriyoruz ve e, tamamlandığında bize böyle şeyler veriyor. Neyse. Arkadaşlar şimdi buradan balık yerine geçtik. Ben balık yerini çok severim. Arkadaşlar buradan bize hayvan alma lazım olan şeylerden de yapabiliyor. Ya da kendi tezgahında olan eşyalarla da yapabiliyor. Aynı şekilde elmasla da yapabiliyor, böyle ağla da yapabiliyor. Ama benim ağım olduğu için yapmayacağım. Yani herkes kendi bilir. Aa. Aa, çok güzelmiş. Ben bunları alırım. Ay bayılırım ben. Arkadaşlar çok güzelmiş. Ben bunları alırım. Ben bunları alırım. Şaka mısınız? Böyle arkadaşlar balık tutuyoruz. Yani Hayday oynayacaksanız veya yükleyeceksiniz. Benim bu videoma bakın arkadaşlar. Yani. Çünkü Hayday'a bağımlısıyım ben ve Hayday'ı çok seviyorum. Yani güzel bir oyun arkadaşlar. Yorucu değil. Toca Life bir e, arkadaşlar kültür oyunudur. Toca Life dört birinci sıra, bu da ikinci sıra arkadaşlar. Yani bayılıyor ve ben e, Hayday'a bayılıyorum. Arkadaşlar Toca Life'ımın o birisi kanalına neden bakmıyorsunuz siz? Neden o birisi kanala bakmıyorsunuz arkadaşlar siz? Ay gitsene kardeşim. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Kardeş bunlar gitmemiş miydi? Yeni mi olduk ya? Yani arkadaşlar buradan da çekerken burada elmaslar var. Ben bütün elmasları aldım. Yani balığı tutar tutmaz hepsi elmasımız geliyor.
Arkadaşlar elması çok seviyorum ben. Ay, elmas bir kültürdür. Çevirdik arkadaşlar. Yani ben onları yani e, yem salmış olabilirim. Oluştur ve oluşturma. Neyse arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve beni her gün her saat izlemeye devam edin. Seviyorum. Bay bay. Bay bay.